Hayku on the beat.
Derinlerde voltam, sağım solum kolpa. İnan varım yoktan, çıkış yok koridordan. Uzak durmalısın, kıracaksın dokunursan. Kulaç attıksa da görsü yüksek hala boyumuzdan. Geçmişim bir gölge sandım kaldı hep gerimde. Güneşi aldım arkama yine can buldu en derinde. Aynalar mı kırık yoksa ben mi paramparçayım? Herkesin de değeri artık kendi cebinde.
Simsiyahtı göz akları, kalmamıştı hiç feri.
Fark etmez zaten, tek gidenler başta tek gelir. Zamanla öğrenirsin, hayat değil insanlar engelin. Sanki bendim tımarhanedeki tek deli. Işıkların yok, gözlerinde tek bir parıltı yok. İnan tadım yok, geriye kalan bakışlardan eser meser yok. Yine de medet yok, gidene sebep çok, birine gerek yok. Yeah. Gerek yok. Işıkların yok, gözlerinde tek bir parıltı yok. İnan tadım yok, geriye kalan bakışlardan eser meser yok. Yine de medet yok, gidene sebep çok, birine gerek yok. Yeah. Gerek yok. Asırlarca uyurdum ki onlar bir kere dürtmeseler. Kalmadı hiç sabır bende, dağıttım hep bol keseden. Gördüğüm şey ihanetti inan her cepheden. Merhametim şehit burada, vuranları besleyemem. Işıkların yok, gözlerinde tek bir parıltı yok. İnan tadım yok, geriye kalan bakışlardan eser meser yok. Yine de medet yok, gidene sebep çok, birine gerek yok. Yeah. Gerek yok. Işıkların yok, gözlerinde tek bir parıltı yok. İnan tadım yok, geriye kalan bakışlardan eser meser yok. Yine de medet yok, gidene sebep çok, birine gerek yok. Yeah. Gerek yok.